Bir milleti yeniden istiklal mücadelesi için ayağa kaldıran milli iradenin gür sesi geliyor. Demokrasimizin muhafızı geliyor. Milletimizin göz bebeği, Anadolu'nun yiğit evladı geliyor. Cumhurun başı, Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan geliyor. Evet, telefonlarımızın ışıklarını açıyoruz hep birlikte. Dünya mazlumlarının gür sesi geliyor. Suskun dünyanın gür sesi geliyor. Hayatını milletine adayan Türkiye sevdalısı geliyor. Milletten başka efendi tanımayan lider geliyor. Cumhur'un reisi geliyor. Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan geliyor. İşte milletimizin göz bebeği, gururumuz, yeni Türkiye'nin lideri, birliğimizin, beraberliğimizin, kardeşliğimizin teminatı. İşte Cumhur'un reisi, Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan.
On birinci Cumhurbaşkanımız Sayın Gül, parlamentomuzun değerli başkanı, gazilik şerefine ikinci defa nail olan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın İsmail Kahraman, Sayın AK Parti Genel Başkanı ve Başbakan, Sayın Genelkurmay Başkanımız, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Sayın Başbakanı, değerli misafirler, sevgili İstanbullular, seksen bir vilayetimizde meydanlarda canlı olarak bizleri takip eden kıymetli vatandaşlarım, dünyanın dört bir tarafında gözü ve gönlü bizimle olan kıymetli kardeşlerim, on beş Temmuz gecesi bir kez daha istiklali ve istikbali için kıyam eden, canı pahasına ülkesini Fethullahçı terör örgütüne, işgalcilere teslim etmeyen aziz milletim, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Sözlerimin hemen başında on beş Temmuz gecesi sokaklara, meydanlara inerek, havalimanlarını doldurarak, namluların, tankların, helikopterlerin, uçakların karşısına dikilme cesareti gösteren tüm kardeşlerime bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Bu kardeşlerimizden yüz yetmiş ikisi sivil, altmış üçü polis, beşi asker olmak üzere iki yüz kırkı şehadet makamına ulaştılar. Kendilerine bir kez daha Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Yine o gece kahramanca darbecilerin üzerine yürüyen kardeşlerimizden iki bin yüz doksan beş tanesi yaralanarak gazilik rütbesine ulaşmıştır. Hastanelerde ve evlerde tedavileri süren yaralılarımıza Rabbimden şifalar niyaz ediyorum.
O gece adeta ölümü öldürerek sokakları, meydanları dolduran milyonlarca vatandaşımız içinden şehitlik ve gazilik şerefine nail olanlar isimlerini tarihe altın harflerle yazdırdılar. İnanın bana, vatan uğruna verilen mücadelede bu rütbelere ulaşabilmek her zaman yakalanabilecek, her zaman elde edilebilecek bir ayrıcalık değildir. Ne diyor İstiklal şairimiz? İstiklal Marşımızda. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkı acep, toprağı sıksan şüheda. Canı cananı bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Değerli kardeşlerim, on beş Temmuz gecesi sokakları ve meydanları dolduran kardeşlerimizin her birinin vatanımızın, demokrasimizin, özgürlüğümüzün korunmasında katkısı vardır. Payı vardır, rolü vardır. Onun için diyorum ki yetmiş dokuz milyon olarak hepimizin gazası mübarek olsun. İstanbul'un gazası mübarek olsun. Ankara'nın gazası mübarek olsun. Darbe girişimine maruz kalan her şehrimizin gazası mübarek olsun. Darbe girişimine karşı tüm farklılıklarını bir kenara bırakarak kadınıyla, çocuğuyla, yaşlısıyla, her kökenden, her meşrepten insanıyla dünyayı kendine hayran bırakan tüm vatandaşlarımızın gazası mübarek olsun. Kardeşlerim, bu millet başka bir millet. Gerçekten Türk milleti bin yıl önce Malazgirt'te hangi inanç ve kararlılıkla Anadolu'nun kapılarını açmışsa on beş Temmuz'da da aynı hissiyatla darbecilerin karşısına dikilmiştir. Süleyman Şah bin yetmiş beş yılında bu coğrafyadaki ilk devletimizi hangi vizyonla kurmuşsa on beş Temmuz'da da ülkemize aynı vizyonla, aynı ufukla sahip çıktık.
Osman Gazi bin iki yüz doksan dokuzda tarihin en kudretli devletini hangi temeller üzerine bina ettiyse biz de o gece Türkiye'yi aynı ilkeler etrafında müdafaa ettik. Ecdadımız yüz yıl önce hangi idrakle Çanakkale'de kanının son damlasına kadar mücadele ettiyse on beş Temmuz'da da aynı iradeyle FETÖ'cü terör örgütünü, darbecileri geri püskürttük. Gazi Mustafa Kemal'in İstiklal Harbi'ni başlatmasını ve zafere ulaştırmasını sağlayan inancın bir benzeri on beş Temmuz'da Türkiye'nin tüm şehirlerinde adeta kol geziyordu. on beş Temmuz dostlarımıza bu ülkenin sadece siyasi, ekonomik, diplomatik saldırılara değil, aynı zamanda askeri sabotajlara karşı da güçlü olduğunu, yıkılmayacağını, rayından çıkmayacağını göstermiştir. Aynı gece Türkiye'nin yerle yeksan olması için ellerini ovuşturarak bekleyen düşmanlarımız ise ertesi güne bundan sonra işlerinin çok daha zor olduğunu görmenin kahrıyla uyandılar. Şimdi bugün burada Genelkurmay Başkanı ile Yenikapı Meydanı'nda Cumhurbaşkanı ile Başbakanı ile Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanları ile seksen bir vilayetimizdeki her görüşten, her meşrepten insanımızla verdiğimiz şu görüntü var ya, işte bu görüntü inanın bana ülkemizin düşmanlarını en az on altı Temmuz sabahı kadar üzmüştür, kahretmiştir. Onun için her zaman ne diyoruz? Her zaman ne diyoruz? Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Bu manzara Türkiye'nin tüm renkleriyle bağımsızlığına ve geleceğine yönelik atılan bu adımlar var ya, işte bunlar çok önemli.
Bu geleceğe yönelik adeta vatanımıza sahip çıkmanın ilanı ve ispatıdır. Bu manzara bin yıllık vatanımızın tek bir taşına dahi göz dikenlerin ödemeyi göze alacakları bedelin ilanı ve ispatıdır. Bu manzara Türkiye'nin iki bin yirmi üç hedeflerine ulaşacağının